Bu filmde Barbaros Hayreddin senin yaşında. Onunla arkadaş olmak ister misin?
Arkadaşlar, ben Barbaros Hayreddin Paşa. Asıl adım Hızır Reis'tir. Batılılar bana havuç rengindeki sakallarım sebebiyle kızıl sakal anlamına gelen Barbaros demiş. Dinin hayırlı eylediği anlamına gelen Hayreddin lakabımı ise Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim verdi. Ünlü Türk denizci ve kaptanı deryasıyım. Beni tanımak ister misiniz? 1478 yılında Midilli'de doğdum. Babam Midilli fatihlerinden Sipahi Yakup Ağa, annem Midillili Mukaddes Hatun'dur. Biz dört erkek kardeştik. Pek çok şair ve filozofun yetiştiği, zeytin ağaçlarıyla dolu, dört tarafı denizle çevrili Midilli adasında güle oynaya ve neşeyle büyüdük. Adada büyümek her anlamda çok keyifliydi. Adada büyüyen bütün çocukların hayallerini denizci olmak süslerdi. Kardeşlerim arasında en küçüğüydüm. Abim Oruç Reis'le beraber denizci olacağımız günlerin hayalini kurardık. Ama öyle sıradan bir denizci olmak değildi bizim hayalimiz. Kocaman, kendimize ait bir geminin kaptanı olmak ve maceradan maceraya atılmaktı. Bu hayallerle büyüyor, kendimizi yetiştiriyorduk. Bir zaman sonra abim deniz ticaretine başladı. Ben de onu dikkatlice izliyor, ondan öğrendiklerimi uygulamaya çalışıyordum. Kendi kendimize yetiyor, kimseye muhtaç olmadan yaşayıp gidiyorduk. Gel zaman git zaman her ikimizin de gemisi oldu. Ayrı gemilerin iki kardeş kaptanlarıydık artık. Ben daha çok Selanik ve Eğriboz'a gidiyordum. Gemimle o taraflara gitmek çok hoşuma gidiyordu. Abim Oruç Reis'in ise belli bir rotası yoktu. Bir gün Şam'a doğru sefere gitmek istedi. Yolda gelirken ansızın Rodos şövalyelerine denk geldi. Ne yazık ki bu şövalyeler dostumuz değildi. İki gemi arasında çok büyük bir çarpışma yaşandı. Rodos şövalyeleri Oruç Reis'i ve gemi mürettebatını esir aldılar. Bu kara haber yayılıp Midilli'ye de ulaştı. Öğrendim ki abimi zindana atmışlardı. Rodos şövalyeleriyle anlaşmaya çalıştım. Abimi serbest bırakmaları için ne diller döktüm bilemezsiniz. Ama ne yaptıysam onları ikna edemedim. Neyse ki abim bir yolunu bulup şövalyelerin elinden kaçtı. Çocuklar, korsanları bilir misiniz? Korsanlar düşman gemilerine saldırır, ganimetler toplar. Bizim zamanımızda korsanlıktan yetişmemiş bir denizci tam denizci sayılmazdı. Hatta Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşunda korsan sınıfı büyük hizmetler görmüş, önemli fetihler yapmış, deniz savaşlarında zaferler kazanmıştı. Abim Rodos şövalyelerinin elinden kurtulduktan sonra korsan olmaya karar verdi. Ben de bir süre daha deniz ticaretiyle uğraştım ve abimin izinden yürüyüp korsan oldum. Biz iki kardeş Akdeniz kıyılarına akınlar düzenleyip ganimetler elde ettik. Öyle başarılı seferler yapıyorduk ki ünümüz bütün Akdeniz'e yayıldı.
Çocuklar, ben paylaşmayı ve hediyeler vermeyi her zaman çok severdim. Elde ettiğimiz bu ganimetlerin bir kısmını Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim'e hediye etmek istedim. Ganimetlerle yüklü bir gemi hazırlattım ve padişaha gönderdim. Padişah hediyelerime çok sevindi ve bana hediyelerle karşılık verdi. Ayrıca beni himayesi altına aldı. Ben de Osmanlı Devleti için denizlerde canla başla savaşmaya başladım. Osmanlılar zaman geçtikçe Akdeniz üzerindeki gücünü ve denetimini arttırıyordu. Osmanlıların daha fazla güçlenmesini istemeyen rakip devletler benim başında bulunduğum Osmanlı donanmasından sayıca üstün Haçlı donanmasını kurdu. Başına da ünlü amiral Andrea Doria getirildi. Çocuklar, hiç unutmuyorum, Haçlı donanması ile 1538 senesinde Arta Körfezi önlerinde karşılaştık. Tarihte daha önce hiç bu kadar kalabalık bir deniz muharebesi görülmemişti. Büyük bir savaş başladı. Hem gemi hem de asker sayısında bizden üstün olan Haçlı donanmasını çok büyük bir yenilgiye uğrattık. Bu savaş Preveze Deniz Zaferi olarak tarihe geçti ve Akdeniz'in büyük bölümü Osmanlı'nın eline geçti. Şimdi size çok şaşıracağınız bir şey söyleyeyim mi? Bu savaşta bir tane bile gemimi kaybetmedim. Evet, yanlış duymadınız. Bir tane gemim bile düşman tarafından ele geçirilmedi ya da batırılmadı. Savaşı kazanmaya olan inancım ve askerlerime de bu inancı aşılamamla çok büyük bir başarı elde ettik. Çocuklar, yaşantınız boyunca bazen elinizdeki imkanlar yeterli olmayabilir. Bu çok doğaldır. Unutmayın ki bundan çok daha önemli bir şey vardır. İnanmak. İnanmak başarıya giden yolun ilk ve en önemli basamağıdır. Bu sebeple hedefiniz ne olursa olsun önce başaracağınıza inanın. Sonra elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Ben her zaman sözün uçup gittiğine, yazılanların kalıcı olduğuna inandım. Bu yüzden size anlattıklarımı ve çok daha fazlasını Gazavat-ı Hayreddin Paşa adlı eserimde anlattım. Eğer hikayem ilginizi çektiyse hayatımı ve hatıralarımı anlatan bu eseri okumanız beni çok mutlu edecektir. Bir de her nerede deniz görürseniz mis gibi kokan o canım deniz havasını içinize çekmeyi unutmayın, olur mu? Denizler benim evimdi. Denize her baktığınızda Barbaros Hayreddin Paşa'nıza bir denizci selamı gönderebilirsiniz. Hepinize deniz kokulu güzel günler diliyorum.